Çay sevmiyorum ben oğlum ya. Midemi bulandırıyor. Yani zift gibi kahve içiyorum sahiden. Çok koyu yapıyorum şekersiz. O koymuyor ama çay midemi bulandırıyor amına koyayım. Trabzonlu değil miydin abi? Çay sevmemen garip. Trabzon kültürüne hiç bilmem ben. Anneanneme de çok seyrek giderdim onlara. Ben babacıydım. Babaannemlerle daha güçlü ilişkim vardı. Bolu Mengen'e giderdik. Senede bir de olsa. Yani o açıdan Mengenliyim derim ben. O kadar bir bağım hiç olmadı ofla. Mıhlama sever misin? Mesela mıhlama yemedim bile. Ama mıhlama dediğin erimiş peynirle yapılan bir şey değil mi? Hani erimiş peynirden kötü bir yemek çıkarmayı başaramamışlardır muhtemelen. Hani muhtemelen iyidir. <laughs> Yani bak, erimiş peynir bir, ikincisi de sarımsak. Hani bunlardan birinin kullanıldığı bir yemeği kötü yapmak marifet ister. Tereyağı, mısır unu, su, eritme peyniri. Ulan şu mısır ununu her şeye kullanıyorlar ya. Mengen aşçılar yani tabi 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 tabi. Kadın erkek fark etmez. Herkes onlarca çeşit yemek bilir ve yapar default olarak Mengen'de. Karadenizlilerin tek güzel keşfi lahana dolmasıdır ki bu da onları mı bilmiyorum ama lahana deyince akla bu Lazlar geliyor ya.